Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bu videoda kumaşların kenarına zetina overlok makinesiyle tülbent ayarı dediğimiz, şifon dikiş ayarı dediğimiz bıçağını iptal ederek şu dikiş ayarına nasıl getireceğiz onu anlatacağız. Bakın şu da ince astarlık bir kumaş. Aynı ayarlarla bu üç kumaşta deneme yaptım. Şimdi bunun ayarı için ilk önce anlatmamız gereken bazı şeyler var. Bıçak iptali yapmamız gerekiyor. Bunu yaparken tansiyon ayarlarını değiştireceğiz ve iğnemizin bir tanesini çıkarmamız gerekiyor. Aynı zamanda da dikiş adım ayarında yapmamız gereken bir değişiklik var. Bu kadar. Şu an makinamız normal fabrika ayarlarında. Bir önceki videolarımda anlattığım gibi ne demiştik? İlk önce fabrika ayarlarına getireceğiz. Kafamızın karışmaması için, ama belli bir tecrübe kazandıktan sonra bıraktığınız ayarlardan zaten nereye döneceğinizi, ne yapacağınızı rahatlıkla bilebilirsiniz. Şimdi makinemin ışığını açıyorum ve size şu overlok dikişinden şu overlok dikişine makinamızı nasıl geçiririz onu anlatacağım. Sizler de lütfen kaydetmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınıza sayfamı önermeyi unutmayınız. Birinci olarak yapacağımız şey soldaki iğnemizi çıkartmak olacaktır. Çünkü biz burada ince bir dikiş adımı istiyoruz. Kenarını incecik kıvıracağız. Kenarından da kestirme yapmayacağız. Bıçağımızı iptal edeceğiz. Öncelikli olarak bıçak iptali nasıl yaparız size onu anlatacağım. Biliyorsunuz ki bıçağımız buradaydı ve bıçağımızı şu demirden ittirerek hareket ettirebiliyorduk. Bu demiri ileriye doğru ittiriyorum. Kendime doğru bakın çeviriyorum. Tamamen alta gelmesini sağlayacağım bunun şimdi. Gördünüz mü? Bu böyle oynayacak. Şimdi tekrar bunu geri yapmayı gösteriyorum. İleriye doğru bastırıp çevirmeniz gerekiyor. Yani bu şekilde uğraşmayın. İleriye doğru bastırıyorsunuz ve tam devir bunu çeviriyorsunuz. Tekrar bıçaklı haline getirmek istediğinizde de tekrar ileriye doğru ittiriyorsunuz ve bıçağı yerine oturttuğunuzdan emin oluyorsunuz. Tık sesini duyacaksınız. Şimdi biz bu çalışmada bıçağı iptal edeceğimiz için bıçağı iptal edilmiş haline getiriyorum. İkinci yapacağımız şey ise buradaki geniş tırnağı çıkartıp incesini takmak olacak. Bir önceki videolarımızda gene ben bunu size anlatmıştım nasıl yapacağınızı. Hemen şurada bir yeri var bunun. Bunu buradan takıyoruz ve şu sesi duyuyoruz. Bu sesi duyduktan sonra bu ince tırnağımızı takmış oluyoruz. Diğer tırnağımızı da yerine koyalım. Hı, tamam.
İnce tırnağı taktım, bıçağı iptal ettim. Üçüncü aşamada da iğnemizin birini iptal etmek olacak. İğnemizin birini iptal edeceğimiz zaman ister sağ iğne olsun, ister sol iğne olsun. İlk önce şunu çıkarayım çünkü sol iğneyi iptal edeceğiz biz. Özellikle şu iğneyi değiştireceğimiz zaman şuradaki vidayı biraz gevşetmiş olmamız gerekiyor. Gevşettikten sonra bu iğneyi çıkarabiliriz buradan. Ama şu an bizim bu iğneyle bir işimiz yok. Sadece bu iğneyi çıkarttık. Bu iğneyi hafifçe alıyorum ve tekrar vidamı sıkıyorum. Burada gene unutmamanız gereken en önemli şey bu vidaların iğneyi değiştirirken tamamen yerinden çıkmasını engellemektir. Eğer bu iki vidayı yerinden tamamen çıkarırsanız birincisi kaybetme ihtimaliniz çok yüksek, anında fırlayabilir çok minik vidalar. Bir de sürekli olarak vida yuvası takıp çıkara takıp çıkara vidalarımızın yivi bozuluyor ve vidalarımız yalama oluyor. İkincisi, tekrar eğer acemiyseniz vidayı yerine oturtmanız çok zor oluyor. Hangi makineyi kullanıyor olursanız olun, P A F, zetina, Singer, Brother fark etmez. Bu iğnelerinin olduğu vidalar yerinden çıkmayacak. Şimdi bu gerginlik ayarlarında kumaşa göre ayarlayacak olmamızla birlikte gene de bunu şöyle bir beş beş ayarına getireceğiz. Bu zaten iptal. Bunu beş ayarına getireceğiz. Tabii ki de bir deneme yapacağız. Bunu da bakın dörtte ya beş, altı, yediye doğru, şu tarafa doğru değil. Sayı büyüterek kumaşımızın kalınlığına göre dokuz ile sekiz arasında bir yerde ama genellikle de dokuz ayarında tutacağız. Aynı işlemi gene bunda yapıyorum. sekiz ile dokuz arasında dokuzda tutacağım tansiyon ayarını. Eğer çok sık olursa biraz sekize doğru getirebilirsiniz. Çok gevşek olursa dokuza kadar getirebilirsiniz. Kumaşın kalınlığına, esnekliğine, dokuma sıklığına olarak bağlı olarak değişir. Bu ikisinde başka bir işlem yapmıyorum. Şimdi baskı ayağım yukarıdayken kapağımı kapatıyorum. Bu kapağımı yana çekiyorum. Kapatıyorum. Burada yapmamız gereken işleme gelirsek bunu getiriyorum. Ya bir de ya da R ayarında tutuyorum. İlk önce size R ayarında göstereceğim bunu. Daha sonra bir ayarında göstereceğim. Aynı ayarlarla ben Bu kumaşın kenarın üç kenarındaki işlemleri yapmış oldum. Birkaç deneme tabii ki yaptım gene farklı kalınlıklarda denemek için. İlk önce şöyle bir <laughs> çalışmayla karşılaştık. Daha sonra bakın çok düzgün bir tülbent dikişi elde etmiş olduk. Tülbent dikişi diyoruz ama bu genellikle çok ince kumaşların kenarlarının temizlenmesinde, şifon elbiselerde, kloş eteklerde kullandığımız bir kenar temizleme yöntemidir. Kenarı kesmez, sadece kesmediği için şu şekilde hafifçe kıvırarak kenarını örer. Öncelikli olarak şöyle bir bu ayarlarda bakalım. Evet, burada neyi unuttuk? Bıçağımızı iptal edip tırnağımızı e, değiştirdik ama bıçak ayarımızı en sona getirmemiz gerekiyor. Yani bunu en kapalı. Önceki videolarda bunu nasıl yaptığımızı da size göstermiştim. Buradan yapıyoruz. Buradaki regülatörle hiç oynamıyoruz. Şununla da hiç değişiklik yapmıyoruz. Eğer kumaşımızda bir esneklik söz durum konusuysa varsa bununla da değişik işlemler yapacağız. Yani ya sıfır onda yediye getireceğiz ya bir buçuğa getireceğiz. Ama biz bir, bu videoda sadece bir ayarında yapacağız. Tekrar ediyorum. Bu iki lüperi sıkıştırdım. Sol iğnemi iptal ettim. İnce tırnak taktım. Bıçağımı iptal ederek en yakın konuma getirdim. Bunu da bire ya da R'ye getirerek ikisini de deneyerek size göstereceğim. Şimdilik dokuz ayarında başlayalım bunu yapmaya. Söylediğim gibi kumaşın kalınlığına ve esnekliğine göre üç aşağı beş yukarı minik oynamalar yapabilirsiniz. Yani bu kesin bir kural, değişmez bir kural değildir. Ama ana mantığı budur. Lüperleri sıkıştırıyoruz, bıçağımızı iptal ediyoruz. Bıçağı iptal etmezseniz eğer kumaşın kenarını keser ve düzgün örmez. Başlıyoruz deneme dikişine. dikişine. Bakın burada biraz kalın. Yani şuna göre kalın bir örgü elde ettik. Şimdi baskı ayağım yukarıdayken bunu da hiçbir zaman unutmuyorsunuz. Ve iğnem dışarıdayken bunu R konumuna getiriyorum. Şimdi bununla deneyeceğiz. Altında ip kalmamasına, kumaş toplanmamasına dikkat ediyorsunuz.
Şimdi bu kalınlıkta yaptım. Şurada biraz başlangıcı. Bakın R konumuna getirmeden bu şekilde oldu. R konumuna getirdiğimde bu şekilde oldu. Şimdi ise kapağımı açıyorum ve şu ince tırnağımı da çıkararak bir de size böyle gösteriyorum. Baskı ayağımı kaldırdım. Tekrar kapatıyorum. Örmeye başlamadan önce şurası önemlidir. Baskı ayağınız yukarıda olursa makinenizi iki saat ip, dolaşan iplerini açmaya uğraşırsınız. Bunu unutmayın. Size üç yöntemi de göstermiş oldum. Şu makinemin ışığını kapatayım. Net görün. Şöyle şu şekilde göstereyim. Gayet güzel bir ön ve arka dikiş oldu bunda. Söylediğim gibi bunu hafifçe şu şekilde kıvırarak örmüş olduk. Birinci seçeneğimiz bu. İkinci seçeneğimiz bu. Üçüncü seçeneğimiz de bu. Aynısını şimdi viskon kumaş üzerinde deneyeceğiz. Her ne dikiyor olursanız olun, neresini yapacak olursanız olun, ilk önce makinenizi ayarlayın ve ne dikiyorsanız onun kumaşıyla. Yani şu kumaşla deneme yapıp elbiseniz bu kumaştansa veya giysiniz, bunu dikmeye başlamayın. Her kumaşta göstereceği sonuç, vereceği tepki farklıdır makinenin. Baskı ayağımı kaldırıyorum. İlk önce dokuz dokuz R tırnaksız ve bıçak iptaliyle size gösteriyorum. Şurada eklemek istediğim bir şey var. Motora aynı oranda basmanız gerekiyor. Gaza basar gibi. Yani aynı kilometrede gitmeniz gerekiyor. Eğer öyle yapmazsanız dikişinizde atlamalar olabilir. Bakınız, son derece düzgün, istediğimiz gibi bir kenar örgüsü elde etmiş olduk burada. Şimdi ne yapacağım? Baskı ayağımı kaldırıyorum. Bunu bire getiriyorum. Bakalım şimdi nasıl bir sonuç alacağız. Hep birlikte görelim. İstersek bunu yapabiliriz. İstersek de biraz sonra göstereceğimiz opsiyonlarla dikebiliriz. Eğer kumaşınızda herhangi bir toplanma olursa da elinizle şöyle, ama çok fazla değil, hafifçe kumaşa yardımcı olabilirsiniz, nazikçe.
Bire getirdiğimde de biraz bunu kalınlaştırmış olduğunu görüyoruz. İkisinin arasındaki farkı size şu şekilde gösterebilirim. Şimdi bir de tırnağımızı takalım. Kumaşların altında saklanan tırnaklar. Tırnağımı yerine oturtuyorum. Sesimi duyuyorum. Kapağımın kapandığından emin oluyorum. Ve son ayarımız olan ayarı size gösteriyorum. Bundan sonraki videolarımızda da marul kenar nasıl yaparız, nasıl esnetiriz ve büzdürme nasıl yaparız, çok esnek kumaşların kenarını dalgalandırmayı nasıl yaparız onları göstereceğim. Takipte kalın. Bakın ipim topladı burada, gördünüz mü? İpini çünkü arkaya almadım. Biraz uzun bırakıyorum. Hiçbir zaman ipi kendime doğru çekmiyorum. İğneyi kendime doğru çekmiyorum. İşler ters giderse yapacağım tek bir şey var. Ayağımı motordan kaldırmak. Yani frene basmak. Makina daha elimin altında ilerlerken bile aslında nasıl sonuç çıkacağını kumaşın gitmesinden ve makinenin çıkardığı sesten anlayabiliyorum. Evet, tırnağı taktığımda da şu kalınlıkta bir kenar örgüsü elde etmiş oldum. Üç farklı çeşidi var. Sadece teknikleri doğru uygulamanız gerekiyor. Bir tek şu kumaşla yapmadım size ama bu kumaşla da sonucunu böyle. Genelde de bu incelikteki e, kumaşlarda şeffaf, işte transparan, şifon gibi, krep gibi kumaşlarda kullandığımız bir teknik. Peçetelerde kullanabilirsiniz. Ev tekstilinde kullanabilirsiniz. Şimdi ben makinamı tabii ki bu videoyu çektiğim için ve bitirdiğim için eski ayarlarına geri çevireceğim yavaş yavaş. Ve bu arada size veda edeceğim. Yorum yazmayı ve sorularınızı yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayınız. Dikiş sınıfında kalınız. Her zamanki gibi sevgiyle kalınız. Hoşça kalın.